Nekropsi, Nekropsi, Nekropsi. Neyin nesi bu Nekropsi? bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'da Nekropsi ismiyle kurulan ve thrash metal tonlarını müzik üretmeye başlayan grubumuz, bin dokuz yüz doksan ikide dört parçalık demosu Spilt Lessons Part one'ı yayınladı. Dönem dönem kimisi ücretli, kimisi ücretsiz konserler düzenleyen ekibin kadrosu bateride Cevdet Erek, gitarlarda Cem Ömeroğlu ve Erem Tanyeri, bas gitarda ise Umut Gürbüz şeklindeydi. Grup zaman içinde Türkçe olarak Nekropsi ismini tercih etmeye başladı. Erem ve Umut'un ayrılmasından sonra grubun müzikal çizgisi köklü bir anlamda değişti. Tolga Yenilmez ve Cenk Turanlı'nın gruba dahil olmasıyla daha deneysel bir çizgi benimseyen grup bin dokuz yüz doksan altıda ilk albümleri olan Mi Kubbesi'ni yayınladı. Albüm tür sınırlarını adeta reddeden, progresif rock'tan endüstriyel tınılara ve Orta Doğu ezgilerine uzanan enstrümantal parçalarla bezenmişti. Grup aynı sene birincisi düzenlenen Roxy Müzik Günlerinde en iyi avantgard grup ödülünü aldı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kesme Şeker, Bulutsuzluk Özlemi, Kramp gibi gruplarla Sular Yükseliyor konserinde seslerini iyice duyurmaya başlayan Nekropsi, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise Robert Plant, Jimmy Page konseri öncesi taktıkları kafa lambalarıyla birlikte tüm İstanbul'u salladı ve performansları iki müzisyenin de ilgisini çekti. iki bin bir yılına kadar farklı basçılarla çeşitli konserler veren grup bir anda sessizliğe büründü. Kurban grubunun basçısı Kerem Tüzün'ün kadroya dahil olmasıyla bu sessizlik sona erdi ve Nekropsi ilk albümlerinden on sene sonra ikinci albümüne imza attı. Peki grup zamanında bu albüm çıkmadan önce ne demişti?
İkinci albümde de mi böyle sürecek?
Yani daha çok sample'larla sözler kullanmayı planlıyoruz.
Oo evet, kullanıldı da. Harf devriminde kullanılan sample'lar,
Gelmekte olan devrim halka yavaş yavaş sevdiriliyor.
ardından gelen o tok bas notaları ve yine o aşina olduğumuz endüstriyel ve köşeli gitar tınısı. Kullanılan sample'lar sesiyle sınırlı kalmayıp gazete küpürlerine kadar uzanmıştı.
Erciyes çoktan, altı bebek öldü. Hurda eşyadan, dört Kalaşnikov.
Eski hayranların alışmış olduğu sesten uzak olsa da geniş kitlelerce benimsenen bu albümden sonra Tolga gruba veda etti ve yerine gelen Gökhan Goralı ile grup günümüz kadrosuna ulaşmış oldu. iki bin on yılında grubun doksanların sonunda kaydettiği arşivlik parçalardan oluşan bin dokuz yüz doksan sekiz albüm yayınlandı. Geçmişi saygı niteliğinde olan bu albümden sonra ise iki bin on üç yılında Bandcamp üzerinde bir sene boyunca her ay yeni bir tekli yayınlayan grup, iki bin on dört yılında bu teklileriyle son albümleri Aylık yani Monthly'yi çıkardı. Nekropsi iki bin on sekizden sonra çıkardıkları teklilerle birlikte konserlerine de kaldıkları yerden devam etmeye başladı. Benim de genç bir kardeşleri olarak konserlerine gitme fırsatım oldu ve şunu söyleyebilirim ki Nekropsi gerçek bir konser grubu. Umarım ileride yeni konserleri ve çalışmalarıyla birlikte bizimle olmaya devam ederler. Neyin nesi bu Nekropsi, neyin nesi bu Nekropsi, neyin nesi bu Nekropsi?